Yanlış hatırlamıyorsam ki
2-2'di. 90+3'te şimdi Neymar, Neymar gol pozisyonu, Neymar ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın 20. dakikası, Neymar'ın golü. İşte çizgi halinde savunmamız, savunma arkasına müthiş bir asist. Hareketlendi. Şimdi Danilo, Danilo tek top orta, ters bir vuruş Semih'ten ve fark 2'ye çıkıyor.
o moral bozukluğunu çok net gösteriyor. Maça isteksiz başlamış olmaları o da zaten net ortada. Yenilen golden sonra da tamamen zaten çok kırılgan olan yapı.
Pası Willian 3 oluyor.
Daha ilk yarılarda hiçbir takıma 3 gol atmamıştı. En fazla 2 vardı. Burada 3 oldu.
Arjantin'i de 2-0 yendiklerini hatırlatalım. Bu 4 maçta gol yemeden 4 galibiyetle.
Daha hiç gol yemediler.
Evet.
Evet.
44. dakikaya veda etmek üzereyiz. Neymar. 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 Ceza alanı içi Neymar. 4-0. Dakika 60. Neymar. İşte Willian'la Verkaç, sonrasında da
Yani dünyanın en yetenekli oyuncularından ilk üçünden.